Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Berk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, şey oynayacağız arkadaşlar. E, şey oynayacağız. Bir top ol oynayacağız arkadaşlar. Bir top ol oynayacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Bir bir top ol oyununa geçtik ama niye hala loading assets diyor? Niye yükleniyor hala diyor? Ama niye yani? Bağlantı mı kesildi? Of. Hep böyle mi olmak zorunda? Çıkıp geliyorum hep. Ama niye bağlantı kesildi dedik ki, anlamadım hiç. Ama internet hala var. Niye yüklenmiyor o zaman? Ah, bir top ol diyecektim. Yani yani orada bir tane yazı vardı, onu okudum. Okudum. Neyse. Ama niye yüklenmiyor gerçekten? Arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, oyun yüklenecek derken yüklenmiş. Tamam. Acaba hangi yerden başlasam? Buradan başlasam, evet. <gasps> Arkadaşlar, bu oyunu hatırlıyorum ben. Eskiden oynuyordum. Eskiden oynuyordum ben bu oyunu arkadaşlar. Neyse. Wow. Ama niye olmuyor gerçekten? Oh, hadi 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 hadi. Aa. Hadi. Hayır arkadaşlar, düşüyoruz. Ah. Yes. Ah. Ah, yukarı. Olur. Arkadaşlar, yukarı çıktık. Bir tane daha mı yukarı? He, anladım. Aa, bir tane daha yukarı çıktı. Neyse. Gene şöyle yapalım. Hop. Hadi bakalım. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar yapıyorum şu an. Haydi bakalım. Allah! Şöyle.
Hadi. Gidiyoruz. Ay. A. Ne? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Niye böyle oldu ki? Ha, yüklendi şimdi. Oyun şey olmuş. Aa! Baş, başka bir tane hata girdim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Woohoo! Aa, la, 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 la. Acaba hangisine girsem, buna girsem. Allah arkadaşlar yeşile girdim. Ah. Neyse arkadaşlar. Ama parayı alamadım ya. Aa! Yes, aldım. Aa! Yes. Aha arkadaşlar. Haydi bakalım. Allah. Ha. Ana beni aşağı itiyor. Yani yürütüyor arkadaşlar. Allah. Haydi bakalım. <laughs> Hadi arkadaşlar buraya girelim. Mora. Hı? Bura mı? He. Anladım, çıkıyoruz. Aa! Ne oldu? Allah! Arkadaşlar. Çok eğlenceli. Aa. Ama az daha çıkacaktım. Aa. Ee, Allah! Arkadaşlar gidiyorum gidiyorum. Allah. Yes. Arkadaşlar ödüllendirilen rozet aldım. Uhu.
Hop. Ay ay. Vallahi ay. Aşağı ineyim. Ay. Hadi bakalım. Buradan git. Ha, oldu şimdi arkadaşlar. Ya. Ay. Aa. Arkadaşlar çok. Ah. Gene mi? Allah. Woo. Wow. Arkadaşlar çok eğlenceli. Hayır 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 çıkma çıkma. Evet. Aa, cool. Flowers. Yes. Diyorum arkadaşlar. Oy! Ay, paralıymış. Tüh be. Go back. Hmm. Blades. Radical. Radikalmiş. Neyse. Hmm. Hmm. Gene buraya. Aa. <laughs> Neyse arkadaşlar, durun bir. Neyse arkadaşlar, tuvalete girmiştim neyse. Ama niye ben yürüyemiyorum? Allah! Bunun hiç. Huu! Bulanıklık. Neden? Arkadaşlar niye bulanıklık? Aa. Arkadaşlar çıkıyoruz. Yes. Allah.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet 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 hadi hadi. Evet. Wow, arkadaşlar nasıl da gidiyorduk. Hadi. Zıpla zıpla. What? Niye zıplamadık? Ha, şöyle. Haydi bakalım. Allah. Aha, ikinci kata çıktık. Resmen arkadaşlar. Neyse buraya geldik yine. Gidiyoruz. Ay. Allah. Evet arkadaşlar, gene zıplaya bastık. Aa! Haki mi? Haki ne ya? Ki haki mi? Ki haki ne ya arkadaşlar, bir bakayım. He. Zıplayabiliyoruz. Tamam. Hadi. Bir tane para vardı. Artı bir. Allah! Oh, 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 oh. Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Oh. Arkadaşlar Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Haydi bakalım. Allah! Ha?
Aa. <laughs> Dın dın dın. <laughs> Arkadaşlar az önce gördünüz mü? <laughs> Aa! Düşüyoruz. Allah! Ay! Nereye geldim şu an ben? Aa! Arkadaşlar şu an neyse. yüz bir param oldu arkadaşlar şu an. Aa! Gene mi? Aa! Aa! Hmm. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Aha! Ama arkadaşlar görünmez bir tane arkadaşlar kaydırak var şurada. Böyle gidiyoruz ya. Ama dönüyoruz şimdi. Yukarı çıkıyoruz. Aa, gördük arkadaşlar, cam varmış. Cam kaydırak. Gördük ya. Bakın. Şurada böyle. Ay! Arkadaşlar çok uzak. Be. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi arkadaşlar gidiyorduk.
Hop. Arkadaşlar şimdi oluyor. Hadi. Arkadaşlar olacak. Bu sefer de olacak. Arkadaşlar bu seferce bu sefer bu sefer de olacak. Evet oluyor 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 oluyor. Hadi. Hadi ya. Hadi be. Hadi. Arkadaşlar şu an tüm gücü kullanıyorum. Ha? Niye? Gideyim biraz. Tamam. Tamam. Ya tamam. Oh be. Tamam hadi. Arkadaşlar olacak bu sefer. Bu sefer olacak. Evet bu sefer de oluyor. Evet. Ha? Hayır gitme. Hmm, hmm. Oluyor, böyle zıplayarak yapabilirim. A! Ne? <laughs> Gene yapayım şöyle. Vallahi gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi e, şimdi arkadaşlar şurada şu yeşile gideyim. Yani şuradaki şöyle yeşil de değil de şu gri mi siyah mı ne? O, o, buraya gidelim. Şimdi gidiyoruz şu an. Aa, bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu biliyorum. Bakın. Bunu biliyorum. Bakın böyle aşağı atıyor. Allah. Woohoo. Oy. Evet. Arkadaşlar oluyor. Evet. Oy. Oy. Woohoo. Arkadaşlar üç üçüncüsü olsun bitti. Arkadaşlar üçü üç kere yapacağım, bitiyor. Arkadaşlar bitiyor. Evet. Üçüncüsünü de yapayım. Üçüncüsünü de yapayım, bitiyor. Arkadaşlar bu birincisi. Birincisi bu. Birincisi. Evet. <laughs> Hadi. Aa! Hadi. Hadi bakayım. Oh. Hadi. Oh. Arkadaşlar çok mükemmel bir atış oldu. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada yüz on altı ım, param var. Şimdi yüz on yedi olacak. Hadi. Şu parayı alalım. Oh be, yüz on yedi param oldu. Aa, oldu bakalım. Haydi. Ee, arkadaşlar bu birincisi, evet. Evet, o şurada kaydırak var. Evet. Woo! Hadi ready. Woohoo! Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz.
Ah, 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 Allah. Arkadaşlar şu an benim babam geldi. Oh, ah, şuradaki raya gideceğim. Ray. Hayır, gidemedim arkadaşlar bu. Aa, bu sayılmıyor arkadaşlar. Sayılmıyor. Bu arkadaşlar. Sayılmıyor. Arkadaşlar bu sayılmıyor gerçekten. Hadi bakalım. Şimdi ikincisi olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Allah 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 Allah, Görün, görünmez oluyor sonra. Arkadaşlar olmadı. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Oluyor arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar babam şey babam telefona baktı ama birazcık sesini açtı, böyle şarkı geldi ama neyse. Aa, sarıya gidelim arkadaşlar. Sarıya gidelim. Sarıya gidelim. Tamam, oldu. Haydi bakalım. yüz yirmi dört şey oldu arkadaşlar. yüz yirmi dört ya da arkadaşlar yüz yirmi altı param oldu. yüz yirmi altı param oldu. Arkadaşlar ikincisiydi bu. Üçüncüsü son. Oh. Şimdi üçüncüsü. Beyaz. Arkadaşlar en sevdiğim renk beyazdır. Ya da mavi arkadaşlar. En sevdiğim renk de mavi olabilir ve beyaz. Arkadaşlar benim en sevdiğim renkler sadece beyaz ve mavi. Evet. Wow. Hadi bakalım, bu üçüncüsüydü. Şöyle zıplayalım. Tamamdır. Olacak.
<laughs> Oldu. Evet arkadaşlar, bunu bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.